Vay yavrum vay. İşte arkadaşlar, bunun dönüştüğü ekin böyle sistemler çalışıyor erekler. Merak edenler. Ekin böyle buradan öğütülerek una dönüşüyor. Ama tabii tek bir noktadan değil. Kaç tane sistemden geçiyor. Sadece direktmen bu un olmuyor. Burası un değirmeni. Bak un görmüş olduğunuz nimet. Allah'ın bize vermiş olduğu bir veli nimet. Ama biz bunları ne yazık ki ekmek olarak alıyoruz ama yarıdan çoğu da çöpe gidiyor. Lütfen bunların kıymetini bilelim. Bunları çöpe atmayalım. Bunlar bulunmaz bir nimet. Bu şekilde de şimdi buradan un olarak gelecek. Bu torbaların içine un olarak gelecek. Sistem çalışacak. Yani bu ekin kolay kolay un olmuyor. Bütün sistem bir sürü sistemden geçiyor. Mesela o görmüş olduğunuz ekin bu şekilde bembeyaz un şeklini alıyor bak. Görüyor musunuz? O görmüş olduğumuz ekin işte bu şekilde un şeklini alıyor. Böyle değirmenimiz eski sistem su değirmeni değil ama artık her şey elektronikleşti. Burası un değirmeni. Şöyle makinelerimiz çalışıyor.
Arkadaşlar bu ekinin un olması tek bir noktadan geçmiyor. Bu tam 8-10 noktadan geçip de anca öyle un oluyor bu. Ve de bu yemiş olduğumuz ekmekler, börekler, çörekler olsun işte bu şekilde değirmende öğütülerek yapılıyor. Ama ne yazık ki biz insanoğulları böyle ekmeğin kıymetini bilmiyoruz. Alıyoruz, yiyeceğimiz kadar almıyoruz. Fazlasını alıyoruz. Yiyemeyince de ne oluyor bu? Çöpe gidiyor. Yazık, günahtır bak, bunlar bulunmaz nimet. Şuna bak, kaç tane noktadan geçiyor bu. Kolay kolay un şeklini almıyor. Bunların hepsi bir emek, hepsi bir hizmet. Bak. Birazdan ne olacak? Ekinimiz una dönüştüğü zaman buradan buraya dökülecek. Onu da birazdan ben size göstereceğim. Bura una dönüştürülen yer, birazdan da burası çalışacak. Evet, şimdi de una dönüşme sahnesini çekeceğiz. Ekinin una dönüştüğü yer. Makinelerimiz çalışıyor. Elektronik ortamda eskisi gibi su falan yok. Bunlar un olarak geliyor. Unumuz da bu şekilde torbamıza gördüğünüz gibi bunlar un. Bak bembeyaz. Maşallah, yüz kere maşallah. Bembeyaz. Bu da köpeklere verilen ekinden geriye kalan malzemesi. Undan kalan, biz buna zavar diyoruz. Bunu da köpeklere yal olarak yapıp veriyoruz. Bak bunlar zavar deriz biz buna. Bu da ekinden oluşuyor. Bak görüyorsunuz. Bunlar hepsi bir emek, hepsi bir ayrı ayrı zahmet.
Yani demek istediğim, bir ekin diye geçmeyin. Yani ne kadar çaba, ne kadar emek olduğunu size görün istedim bak. Bunların hepsi ayrı ayrı bir emek. Ayrı ayrı bir emek. Ekmesi, biçmesi, una dönüştürülmesi, ekmek olmak bunlar. Köyde şimdi bunlardan ne oluyor? Köy ekmeği yapılacak bu unlardan. Pazarlara gidiyor, yediğimiz normal somun ekmeği oluyor. Her şey yani. Börek, çörek. Bunlar hepsinde ayrı ayrı bir emek var. Hepsi ayrı ayrı emekle yapılıyor bunlar. Değirmenimiz böyle. Değirmenimiz. Şöyle çekelim. Burası ekinlerin una dönüştüğü değirmen. Tabii eskiden böyle değildi ama eskiden suyla oluyordu. Şimdi her şey elektronik ortam oldu artık. Her şey elektrikli. İki torba ekin getir, bir torba un al. Ne kadar maşallah. Maşallah. Bak.